İnternet üzerinden para kazanmaya çalışan birçok kişi, aslında fiziki olarak bir efor sarf ediyor. Yani, belli bir zaman karşılığında para kazanıyor. Yazı yazarak başkalarına satmak, en yaygın olarak uygulanan yöntem. Ancak ben bugün pasif gelirden bahsedeceğim. İnternetten pasif gelir elde etmenizi sağlayacak yöntemlerden de bahsedeceğim. Öncelikle pasif gelir nedir, ondan bahsedelim. Pasif gelir nedir? Pasif gelir, uyurken bile para kazanabilmenizi sağlayan, yani aktif olarak çalışmanıza gerek bırakmayan para kazanma yöntemlerine verilen isimdir. Pasif gelir elde etmek için, sizin o anda çalışıyor olmanıza gerek yoktur. Elbette kimse size durduğunuz yerden para ödemez, o yüzden pasif gelir elde etme yöntemleri var. Ve o yüzden ben bu yazıyı yazıyorum gülümseyen surat. Detaylara girmeden önce, kısa bir örnek vermek istiyorum. Ben, Ehli Blog'da, AdSense reklamları yayınlayarak gelir elde ediyorum. Birçok konuda içerik üretiyorum. Mesela blogunuzdan nasıl para kazanacağınızı bu blogda bulabilirsiniz. Aktif olarak çalışıyorum evet, ama çok yoğun bir mesai değil bu. Üstelik ben uyurken de Ehli Blog gelir elde edebiliyor. Peki, internetten pasif gelir elde etmek için siz ne yapabilirsiniz? İnternetten nasıl pasif gelir elde edilir? İnternetten pasif gelir elde etmenin birçok yolu var. Ben bildiğim yöntemleri anlatacağım. Siz içlerinden kendinize uygun olanları uygulayabilirsiniz. Sadece benim anlatacağım yöntemler değil, kendi üretkenliğinizi de kullanarak yeni yöntemler geliştirebilirsiniz. 1. Blog yazarlığı yaparak pasif gelir elde etmek. Benim en sevdiğim pasif gelir elde etme yöntemi. Çünkü yazmayı seviyorum. İnternet üzerinden okuyucularıma ulaşmak ve onlara yeni bilgiler aktarmak keyif verici. Yani blog açmamın nedeni temelde para kazanmak değildi. Yazmayı, etkileşimi seviyor oluşumdu. Bu yüzden blog açtım. Para kazanmak da keyif verici bir detay oldu. Peki blog yazarak nasıl pasif gelir elde edilir? Ben Ehli Blog'da AdSense ile para kazanıyorum. Blogunuzda yeterince içerik varsa, Google AdSense'e kaydolabilirsiniz. Böylece, ziyaretçilerinize reklam gösterebilir ve onların ziyaretlerinden pasif gelir elde edebilirsiniz. Elbette sadece AdSense değil, başka reklam firmalarını da blogunuzda kullanabilirsiniz. Ya da tanıtım yazıları yayınlayarak, blogunuzdan gelir elde edebilirsiniz. 2. Videolarınızla internetten pasif gelir elde edin. Birçok kişinin bildiği üzere, YouTube ve Dailymotion gibi büyük video siteleri, üretilen içeriklere ücret ödemeye başladılar. Özellikle YouTube, bu işi AdSense üzerinden oldukça başarılı bir şekilde yürütüyor. YouTube üzerinden para kazanmak için, bir AdSense hesabınızın ve bir YouTube hesabınızın olması gerekiyor.
Bir de YouTube hesabınızın para kazanmak üzere onaylanmış olması gerek. Yani, tıpkı bir AdSense başvurusu yapacak gibi içerik üretmeniz lazım. Videoları yüklediniz. AdSense bağlantınızı da yaptınız. Şimdi sıra video üretmekte. Burada önemli olan, YouTube'u aktif gelir kaynağı olarak görmemeniz. Zamansız seyredilebilecek videolar oluşturabilirseniz eğer, kendiniz için iyi bir pasif gelir kaynağı oluşturabilirsiniz. 3.
Fotoğraflarınızla internetten pasif
gelir elde edin. Gündelik yaşam içerisinde birçok fotoğraf çekiyoruz artık. Hepimizin elinde akıllı telefonlar var. Bu çektiğimiz fotoğraflardan para kazanamaz mıyız? Elbette kazanabiliriz. Ancak hepsiyle değil. Peki hangi fotoğraflarımızdan para kazanabiliriz? Fotoğraflarımızı kullanarak nasıl pasif gelir elde edebiliriz? Çok sordum, şimdi cevap zamanı gülümseyen surat. Çektiğimiz fotoğraflardan, dergi, gazete gibi mecralarda yahut reklam panolarında yayınlanmaya uygun olanlardan para kazanabiliriz.
Hem de
bir fotoğraftan birden fazla kez para kazanabiliriz.
Bunun adına stok fotoğrafçılığı deniliyor.
Shutterstock gibi sitelerde, üye olarak çektiğimiz fotoğrafları yayınlayabiliyor ve satın alınmasını sağlayabiliyoruz. Stok sitelerinde genellikle, fotoğrafınız, biri ya da birileri tarafından satın alındığında, ödemeniz yapılıyor hemen. 4. Mobil uygulamanızla internetten pasif gelir elde edin. Tıpkı stok fotoğraflar çekmek gibi, stok mobil uygulamalar yazabilirsiniz. Yazdığınız mobil uygulamayı, Windows Market, Play Store ve iTunes gibi mecralarda yayınlayabilirsiniz. Burada dilerseniz, uygulama içi reklam yayınlayabilir ya da uygulamanızı ücretli olarak satabilirsiniz. Bu size, uygulamanızın içeriğine ve elbette ulaşmayı planladığınız kitleye bağlı olarak şekillenecektir. Ancak günümüzde iyi mobil uygulamaların, genellikle ücretsiz ancak uygulama içi satın alma özelliğiyle çıktığını göz önünde bulundurmalısınız. Bana kalırsa, en iyi taktik, ücretsiz uygulama artı uygulama içi reklam artı uygulama içi satın alma şeklinde. Reklam izlenmelerinden ve uygulama içi satın almalardan rahatlıkla pasif gelir elde edebilirsiniz. Alakalı yazı, ücretsiz Android uygulaması oluşturabileceğiniz servisler. 5. E-kitap yazarak, satarak internetten pasif gelir elde edin. E-kitap, hem okunma kolaylığı, hem tasarruflu oluşu, hem de taşınma kolaylığı sayesinde. İleride hayatımızda çok daha fazla yere sahip olacak. Bunu kestirmek zor değil. Eğer yazmak konusunda iyiyseniz, bir e-kitap hazırlayabilir ve bunu satışa sunabilirsiniz. Birçok alternatif satış mecrası olsa da bu konuda en iyi alan sanırım Google. Google Play Kitaplar hizmetine, kitaplarınızı yükleyebilir ve satışa sunabilirsiniz. Alternatif olarak yine iTunes göze çarpıyor. Elbette başka mecralar da var ancak öne çıkanlar büyükler. Fakat bu konuda çok umutlu olmayın. Bunun iki sebebi var. Birincisi, kitap yazmak, blog yazmaktan çok daha zor. Yayınlanmamış bir hikaye kitabım var, oradan biliyorum. Epey zaman alıyor. İkincisi, Google Play kitaplara yükleyeceğiniz kitaplar hemen binlerce satın almaya ulaşmayacak. Bu yüzden çok fazla umutlu olmayın. Ancak amacımız pasif gelir elde etmek, bir anda popüler olmak ya da binlerce lira kazanmak değil.
Zamanla daha fazla okuyucuya ve daha fazla satışa ulaşabilirsiniz.
Burada önemli olan sabredebilmek. Son sözler.
Bahsettiğim ve örneklendirmeye çalıştığım yöntemlerin hiçbirisi, kolay para kazanma yöntemi değil. Ancak siz uyurken, siz dinlenirken de size para kazandırabilecek yöntemler. Pasif gelirin olayı bu. Bir yatırım yaparsınız ve zaman içerisinde bunun karşılığını alırsınız. Pasif gelir hakkında birçok şey yazılabilir. Elbette daha sonraları merak edilen başka noktalara da ışık tutarak, yazmaya devam edeceğim. Ancak şimdilik bu kadar yeterli gibi duruyor. Toparlamak gerekirse, keyif alacağınız bir hobi ile, pasif gelir elde edebilirsiniz. Ben blog yazmayı tercih ediyorum. Siz de yukarıdaki yollardan birini seçebilir ve yaşamınızda büyük değişiklikler yapmadan pasif gelir kazanabilirsiniz. Siz ne dersiniz, internetten pasif gelir elde etmek zor bir iş mi? Hangi pasif gelir kazanma yöntemleri size daha uygun?